Herkese merhaba. Yusuf Kuzey Kavi ile beraberiz. Kavi ailesinin en küçük üyesi. Nasılsın?
İyiyim, siz?
İyiyim ben de. Sen de tenisçiymişsin, öyle duydum.
Evet.
Nasıl gidiyor?
Güzel.
Kaç yaşında başladın?
8.
8 yaşında. Peki arabaları seviyor musun?
Evet.
Buraya bir araba geldi, Porsche biliyorsun. Seviyor musun o modeli?
Evet. Taycan daha iyi.
Öyle mi diyorsun? Peki tenis oynarken kendini nasıl hissediyorsun?
İyi hissediyorum. Topa vurunca falan kendimi daha iyi hissediyorum.
Öyle mi?
Stresimi atıyorum.
Değil mi? Ben de küçükken öyle hissederek başlamıştım. Çok iyi geliyordu böyle ter atmak. Peki takım sporu mu, bireysel spor mu?
Bireysel spor.
Bireysel spor.
Çünkü takımla bir şampiyonluk yaşarsan öne çıkan sen olmuyorsun ama bireysel olarak bir şampiyonluk yaşarsan öne sen çıkıyorsun.
Bunu bu yaştan ayırt edebilmem bence çok güzel bir özellik. Peki okul nasıl gidiyor?
İyi.
<laughs> Bu tenisle okulu beraber götürmek zorluyor mu seni bazen?
O kadar değil.
Değil, değil mi? Tamam. Senin tenis başarında başarılar diliyoruz. Bir sonraki turnuvamızda da seni aramızda görmek istiyoruz.
Teşekkürler.
Tamam mı? Teşekkürler.